yirmi altı Ocak iki bin on iki tarihinde yürürlüğe giren altı bin iki yüz yetmiş sayılı kanunla daha önce beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna göre emekli ikramiyesi ödenme şartları yeniden düzenlenmiştir.
yirmi altı Ocak iki bin on iki tarihinden önce beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun kapsamında geçen hizmet sürelerine emekli ikramiyesi ödenebilmesi için son kez beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun kapsamında görev yapmış olma şartı mevcut iken yirmi altı Ocak iki bin on iki tarihinde yürürlüğe giren altı bin iki yüz yetmiş sayılı kanun ile bu şart kaldırılmış ve emekli ikramiyesi ödenmesine ilişkin esaslar yeniden belirlenmiştir.
Yapılan düzenlemeyle hizmet sürelerinin tamamı beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun kapsamında devlet memurluğunda geçenlerin görevlerinin ne şekilde sona erdiğine bakılmaksızın ikramiye ödenir.
Birleştirilen hizmet süreleri üzerinden emekli aylığı bağlananlara, yani devlet memurluğu hizmetlerinin yanı sıra S S K, Bağkur veya banka sandığı hizmetleri de bulunanlara emekli ikramiyesi ödenebilmesi için devlet memurluğu görevinden bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinde belirtilen kıdem tazminatına hak kazanma şartlarına uygun olarak görevinden ayrılmış olması gerekir.
Sigortalının askere gitmek üzere görevinden ayrılması, kadın sigortalının evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde kendi isteğiyle görevinden ayrılması ya da sigortalının vefat etmesi kıdem tazminatına hak kazanmaya engel değildir.
beş yüz altı sayılı kanunun altmışıncı maddesine göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayıp bu tarihten sonra görevinden ayrıldıkları tarih itibariyle on beş yıl sigortalılık süresi ve üç bin altı yüz prim gün sayısının mevcut olması veya beş yüz altı sayılı kanunun geçici seksen birinci maddesine göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra ilk kez sigortalı olanların görevlerinden ayrıldıkları tarih itibariyle yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve dört bin beş yüz prim gün sayısı veya sigortalılık süresine bakmadan yedi bin prim gün sayısının bulunması veya sigortalının vefat etmesini İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinde kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde görevinden ayrılma şartlarından bazıları olarak sıralayabiliriz.
Devlet memuruyken kıdem tazminatına hak kazanamayacak şekilde görevinden ayrılan ve kendisine beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna göre aylık bağlananlara emekli ikramiyesi ödenir.
Devlet memuru olarak görev yapmaktayken görevinden kıdem tazminatına hak kazanma şartlarına uygun olarak ayrılmayanlardan birleştirilen hizmet süresi üzerinden aylık bağlananlara emekli ikramiyesi ödenmemekte iken aynı durumda olup birleştirilen hizmeti olmadan sadece beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun kapsamında memuriyet hizmetleri üzerinden aylık bağlananlara emekli ikramiyesi ödenmektedir.
Yargı kararı sonucuna göre birleştirilmiş hizmet süreleri üzerinden emekli aylığı bağlananlara da belirli koşulları taşımaları halinde ikramiye ödenir.
Diğer taraftan yerleşik yargı kararlarına istinaden birleştirilmiş hizmet süreleri üzerinden emekli veya yaşlılık aylığı bağlananlardan beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun kapsamındaki görevlerinin sona erdiği tarih itibariyle memuriyet hizmetleri tek başına aylık bağlanması için gerekli olan yirmi yıl veya yirmi beş yıl koşulunu karşılayanlara bin dört yüz yetmiş beş sayılı kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen kıdem tazminatına hak kazanma koşullarına bakılmaksızın emekli ikramiyesi ödenmektedir.